Every, every, everybody fucking jump!
Merhabalar arkadaşlar, ben Enes.
Ben Halimcan.
Bugün Hypixel'de Build Battle oynuyoruz. Şu an iki kişi var. Onlar da biziz işte. Adamları bekliyoruz. Büyük ihtimal bu oda dolmayacak ama bekliyor insan işte.
Bir umut.
İnsan yine de bekliyor.
Bu arada arkadaşlar e, dünkü attığımız videomuza iyi, yaptığınız iyi yorum için hepinize teşekkür ederiz.
Tabii dünkü dediğimiz, biz bu videoyu yarın atacağız. Ona göre iki gün olmuş oluyor işte.
Aynen. Aynen o öyle oluyor. Biz bunu şimdi dokuz Mart bugün. E, biz bunu on Mart'ta atacağız büyük bir ihtimal.
on Mart'ta atacağız.
E, onun için yani ben şimdi dünkü diyorum ama siz iki günkü işte anlayacak öyle şey yapıyor.
Aha.
Konuşamadım.
<laughs> Neyse, yalnız bu oda dolmayacak ha.
Ben çıkayım mı da?
Çık çık.
Neyse ben bir kere daha gireyim bakayım şimdi.
Gir bir postada.
Build Battle Solo. Oğlum bu soloymuş lan. Build Battle Team ha, tebu tebu. Girdim.
Ah güzel. otuz iki kişi diyor lan. Ha değil mi? Team sonuçta.
Ama doluyor ama doluyor doluyor.
Aynen aynen doldu doldu. De. Başlıyor bile. Aha.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Ama İngilizcesini bilmiyorsak ne yapacağız?
Deadpool, Deadpool, Deadpool. Sen çevirden bakacaksın. King Kong.
King Kong.
Çevirden.
Maymun.
Yok lan, bilmiyorum, çevirden bak.
Oğlum King Kong maymun lan.
Kanka sen yine de çevirden bak.
Bakın bakın bekle. İnternet de yavaş bakamıyorum.
altı dakika. Bakarsın bakarsın hadi.
Ha, dur dur. İngilizceden Türkçe. King Kong. King Kong. İngilizceden Türkçe çevir. Göstermiyor kanka bir şey.
Ne demek göstermiyor oğlum. King Kong ne lan?
Kral maymun öyle bir şey işte. King.
King Kong, Kong yaz. King Kral Kong yazsın.
Tamam işte Building King Kong yazıyor.
King Kong. Neyse gel maymun yapak ya, boşver.
Kral. Maymun nasıl yapacağız biz arkadaşlar?
Al kahverengi şey al. Yün al. Bir de beyaz yün al. Beyaz boyalı.
Yün. Beyaz boyalı yün yoktur. Yün zaten beyaz.
Kil al o zaman. Kil al o zaman. Yok lan, beyaz al, yün al direkt. Yün. Şimdi ilkten bacacıklarını yapalım bunu. Oturduğu bacacıklarını.
Adamın aşaklarına bayağı bir yer bıraktık.
<laughs>
Evet, çok güzel gidiyoruz. Biz böyle çok güzel bir maymun yaparız şöyle.
Oo, manyak manyak.
Oo, manyak maymun.
Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar bu build'imiz o kadar kötü değil birbirimiz kadar ama bu yani maymun istiyor bizden.
Dur dur, ben adamlara bakıyorum.
Ben adamlara bakıyorum diyor. Al işte.
Hmm. Kanka adamlar maymun yapmıyor ama neyse biz maymun yapalım.
Onlar ne yapıyor?
Değişik değişik şeyler yapıyorlar. Burası gözükmüyor.
Dur bakacağım, ben de bakacağım.
Hmm. Kanka, aynen aynen maymun yapıyorlar lan, koş çabuk bitirek hadi.
Bu da maymun yapıyor oğlum. Oğlum TikTok deyince herkesin aklına o geliyor. Biz buna taş da yaparız bir tane. Al sana maymun kral.
Eşit. Tamam şimdi ne yapacağız?
Hı? İşte aşağı bölümünü yap.
Şimdi ne yapacağız? Dur dur, ilk önce şuralarını birleştirelim şöyle.
Evet, sen bunu o P V P pekiyle mi çekiyorsun?
Evet.
Oğlum bu build yapacağız. Güzel pek bulsaydın ya.
Olsun.
Şu an P V P pekiyle harbiden çok, çok kötü duruyor.
Olsun.
Şöyle yapalım. Adam böyle maymunun aşaklarına yer bırakıyoruz arkadaşlar. O kadar düşünün.
Burası da Totoş'u.
<laughs> dört dakika kaldı Enes.
Böyle bir biliyorum.
Oğlum maymun nedir ya? Konumu bulamıyorsunuz.
<laughs>
Bu ne şimdi?
İnsan. Maymun.
İnsan da yapmayacağız yalnız, maymun yapacağız.
Oğlum bu ne lan harbi? Araba
Oğlum olsun. İnsanlar da maymundan geliyor şu an.
araba gibi bir şey yapıyoruz ha.
Ne arabası oğlum, sen de <laughs> iyice şey yaptın.
<laughs> Şuraya bak ya.
Böyle araba mı olur oğlum?
Böyle maymun mu olur asıl ama? Ay sıçacağım koy. Oo koyamıyorum. Ya da buralarını kır. Hop hop.
Arkadaşlar bu arada Skywars videomuzu da izlediyseniz e, şimdiden teşekkür edeyim. İzlemişsinizdir herhalde bu videoyu da izliyorsanız.
Hop tamam. Ee kanka biz böyle yapıyoruz da bu iş nereye kadar gidecek böyle? Nereye varacağız?
Bak nereye varacağız biliyor musun? Sen bunu bayağı bir yükselt. Sonra yüzünü yapacağız. Bir tane de taç yapacağız. Oldu bitti maşallah. Ben ayaklarını yapıyorum. Çok fena ayak yaparım.
İki dakika kaldı ha.
Biliyorum. Yükselt sen onu bayağı, tamam mı? Buna yetmiyor, ayakları yetmiyor.
Yükselttin mi?
Hı hı. Ah, yün sesleri fışık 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 dur.
Oğlum kısarsın sesini.
Kıstım.
Al işte ya. Şimdi sen bana boyun yap bir tane. Ben de kolunu yapayım.
Dur ilk önce burasını kapatıyorum.
Oğlum iki dakika kaldı.
Evet.
Hani iki dakikaydı lan az önce.
Oğlum bu ne lan?
Olsun olsun bir şey olmaz. İnsanlar da maymundan geliyor. İnsan mı yapsaydık?
Bence insan yapsaydık daha iyi olurdu.
Aynen ya, biz başta hata yaptık arkadaşlar. <laughs> En iyisi yapacaktım buraya. <laughs> Bir kol yapmışım.
<laughs>
Efsane.
O ne lan?
Kol.
Bu mu kol?
Evet. <laughs>
Oğlum bunun neresi düzü neresi ters lan?
Oğlum burası kol. Bilmiyorum.
Şuraya kuyruk yap oğlum, kuyruk yap şuraya, kır şunu.
Dur arkasına kuyruk yapayım götünü.
Oğlum arkası burası değil.
Arkası burası burası. Bir dakika kaldı Enes.
<laughs> Oğlum ben kafayı yanlış yere yaptım o zaman.
<laughs> Enes.
<laughs>
Oğlum burası kafa.
Kır şunu kır.
Bir dakika kaldı oğlum, nereye kırıyorsun?
Kırarız kırarız.
Aha beni de içeride bıraktı.
Bırakırım.
Şunu ortala bari, ortala.
Lan çabuk kafa yap şuraya çabuk.
Çocuk kafa yap.
Çabuk lan. Hemen iki göz iki burun tamam.
İki göz iki burun. <laughs> Gözlerini de iki tane yapacak ya maymun.
Tek gözlü mü oluyor maymunlar?
Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
Hayır göz. Ay gözlerini dedim ya bunu.
İnsanlar tek burunlu mu? Çift deliği var.
Al işte ya.
Oğlum <laughs> süre bitti lan, süre bitti. Bu ne bu ne? <laughs> Bu ne?
Kapat kapat <laughs> kapat. Bak bak. <laughs> Tamam.
Lan. <laughs>
<laughs> Aa bizimki.
Oo dur dur dur. Onk.
Legendary legendary.
Onk. Yazamıyorum. Onk. Onk.
Om.
Legendary.
<laughs> Bu ne oğlum şimdi?
Yok lan bunlar yine güzel olmuş.
<laughs> Oğlum bizimkilerin yanında efsane kalıyor bunlar.
<laughs> Ok ok ok.
Ben good verdim buna, good.
Ben direkt oku vur. Bu ne lan?
Buna ben bir poop vereceğim.
Ama yine bizden güzel.
<laughs> Olsun oğlum. Biz efsaneyiz.
Bu da bizimki gibi işte. Süper pop. Bak ben sana dedim şöyle şey yapacağım.
Lan dur lan.
Kaç.
Adama yanlışlıkla Legendary verdim.
<laughs>
Bu ne lan? Süper.
Bu verdim ben. Yine de bizimkinden güzel.
Evet.
Bu ne şimdi?
Bu ne? O bina.
Aa, Legendary oğlum bu.
Oo oğlum çok güzel lan. Epik epik.
Ben Legendary verdim.
Ben direkt vurdum epi. Arkasına bakmasaydım var ya anlamayacaktım ha. Bu ne?
Oo, bu da güzel ama. Ben epic verdim buna.
Oo bak. Şey.
Alakası yok ama epic verdim.
Ben veremedim lan. Oy veremedim.
Bu ne? Ee, buna ok verdim.
Şey bu şey. Kek kek var yani.
Petto.
Petito petito ha.
Bu <laughs> yine bizimkinden güzel mi olsun?
Güzel ama olsun. Şunları nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum ya.
Ben güzel.
Baksana taş yapmışlar.
Baş. Süper pop. Bunun bir de arkadaş bu kazandı lan ama harbiden çok güzel ya.
Başka kim kazanacak oğlum?
Oğlum biz dokuzuncu olmuşuz.
Olsun dokuzuncu candır. Vay be. Neyse G G yazalım da karma alalım bari. Hemen bir el daha girelim. Hemen geri döneceğiz. Belki bu girdiğimiz kısmı keserim, belki kesmem, bilmiyorum.
Niye kesiyorum?
Bilmiyorum. Bir el daha girdik. Bakalım. Bu sefer
Ben çeviriyi açık tuttum.
ne?
Çeviriyi açık tuttum.
Aynen aynen açık kalsın. <clears throat> Oğlum bloğun içinden gidiyorsun lan.
Evet, ne sandım ben hayaletim ben. Ben neye çıkarım?
Oha haşker.
Ben haçker.
Şo.
Ne?
Şo.
Şuho. Şey. Suho e.
<laughs> Ayakkabı aha.
Ayakkabı yapacağız.
Ne nasıl bir şey yapalım?
Bot.
Bot. Al kahverengi. Al beyazı.
Açık kahverengi al ama açık kahverengi.
Açık yok ki oğlum.
Vardır vardır.
Kahve.
Oğlum sarı yapalım o zaman, sarı sarı.
Sarı mı?
Aha, sarı boyalı kil al yalnız. Bağcık yaparız e, şey e, kırm siyah siyah.
Şey yapalım lan. İnşaatçı botu yapalım.
Ebesinin şeyi.
Var yani beyaz bir şey takıyorlar böyle.
Şey e, ne o hani büyük bot leğen gibi oluyor.
Yağmurluk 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 botu.
Aha tamam ondan. Sen de yan, yan, yan tarafa yap.
Şöyle hop hop.
Oğlum o kadar yana gelmesene. Çok yan birleşik duruyoruz.
Daha gideyim mi?
Git git. Yürü git lan.
Abi.
Şimdi birleştireceğiz mi bunları?
Yo.
Ne demek bu?
Oğlum adam bırakmış işte botunu buraya.
Ha.
İlla ayağında mı olacak adam?
Evet.
Belki kafasına takacak sana ne?
Hı hı.
Bak benimki gibi yap bak benimki gibi.
Sana bakarak yapıyorum zaten. Ben bilmiyorum bot yapma.
Ben bot giymiyorum.
Bak bak oğlum, blok koyamıyorum, blok blok. Yemin ediyorum.
Eziksin ondandır.
Dur şimdi bak. Buradan böyle gitmiş. Sonra nasıl yapmışım lan? Oğlum çok hızlı yapıyor ona. Şuradan iki.
Oğlum zaman yetmeyecek ondan. Yo nasıl yetmeyecek daha bir zamanımız var.
Daha beş dakika var oğlum.
Oğlum harbiden lan beş dakika fazla değil mi?
Yo, bence gayet iyi. İki kişi için.
İki kişi için ama. No, si, şey solo'da kaç dakika veriyorlar?
üç.
Buna daha az vermeleri lazım. Çünkü burada iki kişiyiz, daha hızlı hallediyoruz.
Ama e, solo'da team'e göre daha kolay şeyler veriyorlar.
Bana göre değil. Oğlum bu ne lan? Dur şunu şey yapacağız. Bekle, indireceğiz bunu. Yanlış yaptık.
Çok güzel oldu.
Bekle be gülüm. Şimdi sen bunları yapma. Ben ben yap, yap dersem yaparsın.
Tamam abi.
Sen gel benimkini izle. Bunları şöyle yaparız.
İçini de sarıyla kapla.
Oğlum altına şey koyarız.
Bu ne lan?
Bağcık.
<laughs> Yapıyorum.
Yapma.
Tamam abi.
Yap ya da yap yap.
Pardon abi.
Ama bu çok yüksek oldu sanki. Şöyle yapsak. Ben bunu indiriyorum bayağı Enes.
Okey.
Nasıl olsa daha üç dakikamız var.
Yalnız bence şu an bu güzel ya. İndirmeye gerek yok onun.
Oğlum bok gibi duruyor ya.
Olsun. Çıkamıyorum. Oğlum böyle çok küçük oldu lan seninki.
Hı?
Benimki bence daha güzel. Büyük.
Benimki aynı boyutta.
Oğlum o çok büyük. Ay küçük.
Hayır be küçük değil.
Senin ayakkabıların o kadar büyük mü?
Salak. Şu an bizim yaptığımız ayakkabılar büyük normalde.
Ben yapmayacağım işte.
Ben, ben böyle yapacağım.
Oğlum salak mısın? Ayrı ayrı mı yapacaksın?
Evet.
<laughs> Allah'ım ya. Bak buraya şey, şuraya ayak sokma yeri bırak.
Yapacağım.
Onu ay ayırt et. Şunlar yani.
Onu yapıyorum şu an.
He?
Onu yapıyorum şu an.
Buraya kalsın. Şey, floor. Şey bırakmış. Ha, şu.
Aslında yeri yağmurlu yapsaydın su.
Su mu koyayım ileri?
Ne bileyim. Şey yapmıyoruz mu oğlum biz? Su modu yapmıyoruz.
Ben yapmıyorum. Şuraların üstüne ip de koyacağım ben. Anlasınlar yani bağcık olduğunu. Değil mi Enes?
Hı hı.
Oğlum bu ne lan?
Ne bileyim. Benim yaptığım daha best ama.
Hayır benimki daha basit. Nasıl olsa sen de benden baktın. İkisi de benim.
Ee. Hadi bak.
Bir tane de topukluk mu yapsak lan? Ben topuklu yapıyorum. Kızlar hani kızların giydiği var ya, onlardan yapıyorum.
Bir buçuk dakikada zor yaparsın ama.
Deneyeceğim oğlum.
Neyse ben millete bakacağım.
Millete bakacağım diyor. El alemin karısına kızına bakıyor.
Hadi be kendine gel. Kanka adam bilmiyorum, adam iki blok koymuş.
Enes topuklu ayakkabı nasıl oluyordu lan? Neyse kırıyorum ben bunu.
Adam iki blok koymuş bırakmış.
Neyse ben kırıyorum bunu, almayacak bu. Ben topuklu ayakkabı nasıl bilmiyorum. Neyse şöyle kalsın be.
Kanka herkes bizden daha güzel yapmış ya.
Hı?
Herkes bizden daha güzel yapmış diyorum.
Aynen bu iki blok koymuş bırakmış, o da bizim güzel.
Evet.
Oo bu adamın ki güzelmiş harbiden ha.
Benimki daha güzel, benimki daha güzel. Dur. Tabela.
Oğlum bunlar Türk değil, boşuna yazma.
Legendary.
Allahu Ekber. Ama bizimki.
Yine bizimki ilk lan.
Oğlum o ay, ay, om yazıp duruyorum ben, konuşamadım bak. Legendary.
Bunu değil lan, bunu değil. Aga bu güzel yapmış. Ben buna poop verdim.
Oğlum tahta ayakkabı mı olur lan?
Aynen lan, o da var. Ama yünden de ayakkabı olmaz.
Plastik mi vardı? Bu ne lan? Ne yazmış buraya?
Buna da poop verdim ben.
Puma yazmış. Oo kanka bak espriyi gördün. Puma. Markası Puma.
Bu güzel yapmış. Ok.
Şey yapmış lan bu. Eee neydi lan onların adı? Unuttum.
Süper poop.
Yok lan gene iyi bunlar. Süper Poop diye elinde e, Legendary şeyi, şeyi gezdiriyor ona bunu. <laughs>
Oğlum hayır, şey baştan süper poop verdim, ondan sonra şey e, ne o Legendary'e basmadım.
Good. Ay, aya lan pup pup pup.
Bu ne? Poop verdim ben buna, poop.
Bak bir ayağı dışarıda gariban.
<laughs> Bu ne lan?
Bu ne lan böyle?
Süper poop.
Süper Poop.
Yapı nerede?
Ender Bey. Aa bak bağırıyor.
Ender Bey var oğlum aşağıda. E, buna ok verim.
Oğlum bu ayakkabı yapmamış ki.
Yapmış, nasıl yapmamış, adamın ayağında ne var ya?
Bilmiyorum. Ben yalnız üç dörtünü oy vermeden geçtim ha.
Oğlum neden öyle yapıyorsun?
Oy veremiyorum ki. Sen de konuşurken, sen de konuşurken.
Niye?
Nike'mış bak kanka bunlar da. Bak buna da vermedim mesela.
Oğlum süper poop vermeyeceğim ben bunu. Ya da poop verdim hadi, acıdım acıdım. Poop.
Terlik yapmış lan adam.
Hmm. Türk lan o.
<laughs> Hmm. Yapıp vereyim. Ayakkabının içine girilebiliyor ha.
Bizimkine de giriliyordu.
Kaçıncıyız lan? İkinci olduk lan.
İkinciyiz. Aa güzel.
Neyse hadi bitirek burada videoyu.
Aynen arkadaşlar. E, e, söylesem.
Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.